Ne haber, ne yapıyorsun?
İyiyim.
Okul nasıl geçti?
Güzel geçti.
Şimdi biz bu okuldan çıkışta eve mi gidelim, markete mi gidelim? Ne dersin?
Markete.
Markete mi gidelim?
Bir şey söyleyeceğim.
Vallahi kaf. Evet söyle.
Şu güneşten yüzüm görmüyor.
Tamam sen böyle bak. Söyle bana.
Ee, markete gidelim.
Tamam markete gideceğiz bebeğim. Tamam mı? Hadi o zaman koş fırla markete. Evet markete geldik. Hadi girelim bakalım. Sepet yok mu? Ben bir sepet alayım. Sepet buldum.
Evet.
Evet sepetimizi aldık. Evet Asya. Başlayalım. Nereye gidiyoruz?
Buraya gidiyoruz. Tada!
Dondurma mı?
Evet, dondurma.
Tamam dondurmayı en son alırız, tamam mı? Hadi gel şöyle yürüyelim.
Lütfen. Önce alalım sonra gel.
Tamam sonra alırız hadi. İlk başta şuradan bir cips alalım. Şu Amigo'dan al bakalım, sarıdan. Şundan, şundan.
Bundan mı? Bu.
Şundan bebeğim. Ha, bunu atalım. Sonra şu yeşilden fıstıklı. Çok güzel. Evet. Bir tane daha alalım. Arya çok seviyor, Arya Stark. Tamam bebeğim. Başka ne alalım? Ne istiyorsun? Yok patlamış mısır güzel değil ya. Ne alalım? Hala aldık artık cips. Tamam peynir de almayalım. Ha, şu tarafa bakalım mı? Çikolatalara bakalım. Ne istiyorsun burada? İstediğin bir şey var mı?
Buradan mı?
Evet.
Bir şey var. Büyük tuvalet.
O ne? O çok büyük Asya ya. Bir gösterir misin bana? Göster bakayım bana. Çok büyük değil mi bebeğim?
Büyük istiyorum.
İstiyor musun?
Hı hı.
Hadi bakalım at sepeti. Tamam. Başka ne alalım?
Arya'ya da küçüğünü alalım.
Hayır evde var ama. Evde onlar küçüklerden var bir dünya. Şimdi boş boşuna almayalım. Arya farklı bir şey alalım. Ne dersin? Bonibon mu alalım? Ne alalım?
Arya'ya.
Ha?
Önce oyuncaklara bakayım.
Oyuncaklara mı bakacaksın?
Evet. Oluyor mu? Olmuyor. Bu değil.
Ne alalım?
Bu değilmiş. Bu oyuncaktan
İstediğin bir şey var mı? Ben şu karmenlerden alayım. Şunlardan. Bir beş tane alayım. Olur mu?
Hı hı. Olur.
Sen ne alacaksın?
Oyuncaklara bakacağım.
Tamam hadi fazla vaktimiz yok ama bebeğim. Hadi bak sen.
Bu da ip yüzü. Neymiş bir?
O neymiş? Bir gösterir misin bana? Bana göster bakayım bir. Asya. Asyacık. Bir bana göster. Bakayım bir. Aa o ne? İnek mi?
Hı hı.
Çok güzel.
<laughs>
Hadi ben içecek bir şeyler alacağım. İstiyorsan gel o tarafa doğru gidelim. Ne dersin? Olur mu?
Olur.
Hadi bakalım. Hadi bu tarafa doğru gidelim. Ne alalım şimdi? Büyük dondurma mı alalım?
Evet.
Şu Miss Gold'dan alalım mı? Ne dersin? Bu, bu güzel gibi.
Alalım. Hı hı.
Şuradan da kilo alırız. Olur mu?
Evet.
Tamam ben bunu alıyorum o zaman.
Al.
Tamam.
Şuradan da kilo alalım mı?
Evet.
Ha?
La.
Kosla. Al bunu da sepete sen bırak bebeğim. Başka istediğin bir şey var mı buradan? Ha?
Hı?
Ne istiyorsun?
Dediğim mi?
Evet.
Dediğim ben.
Tamam aldık ama. Tamam onu aldık. İçecek alalım, tamam mı?
Tamam.
Kinder süt dilim alalım.
Evet.
Buradan seç sen istediğini. Ha? Olur mu? Hadi al bakalım. Hangisini alacaksın? Çilekli ama o.
Çilekli istiyor.
Tamam.
Bir de iki tane de sütlü.
İki tane sütlü mü aldık? Tamam. Kapatalım o zaman kapısını.
Şey alayım mı?
Tamam aldık artık bebeğim. Tamam yeter. Para kalmadı. Hadi içecek alalım. Ben şuradan bir tane Pepsi alayım. Tamam mı bebeğim? Sen kapatabilirsin.
Asti.
Ice, Ice var evde.
Asti.
Ben bunu hemen koyayım sepete. Asya alışverişimizi yaptık.
Evet.
Buradan eve gideceğiz. Buradan son bir sözün var mı bebeğim? YouTube'daki arkadaşlar.
Evet.
Ne demek istersin?
Like atmayı unutmayın.
Tamam bebeğim. Ben bunun ödemesini yapayım. Eve gidelim. Evde de örümcek ağı mı?
Örümcek ağ.
Süper. Hadi çak bakalım. Hoşça kal. Bay bay.
Bye bye.